Atak yüzde yüz, hasar yüzde sıfır.
Allah nasip ederse.
Aa, bu,
Ya.
Squid Game taşını aldı.
bu ne? İkimiz de birbirimizi çekiyoruz. Bu ne oğlum?
Ben yarın akşam ziyaret edeceğim inşallah.
Ama benimki üç dakika. Ben üstünlüğüm. He.
Göster. Göster.
Ah, yüz seksen saniye.
Sarı dört.
Benimki de.
Oğlum. Kaybedeceğim bak.
Aa.
Beş taşını.
Zaten onu beğenmeye bunu beğenmeye bu hale düştük.
Beyler beyler.
Sonunda bunu
Bak şunları yerim zaten leblebi kadar hepsi.
taş geldi.
Beyler. Sonra bu dedik.
Neyse.
Sapık eşek bir.
İşte saçma saçma yani.
Sapık bir eşeği görüyorsunuz.
Hayır, ben kendim bir
Ne izliyor? Bir dakika beni çekiyor.
Almadım artık.
Merhaba arkadaşlar, bugün normal bir gün.
Bir de ben illa ki kendi dediğim şekilde olurum. Biraz ondan kaynaklanıyor ya.
Eee çok normal aynen.
İttirme oğlum. İki saattir ittiriyor.
Sevgi artık Onur Sayın kaç sevgi.
Ağzına sokarım.
Oo!
Öyle deme.
Çok fazla ciddiye alıyorsunuz ya.
Bırak beni.
Bırakmayacağım. Dagi daklı ördek.
Yoksa <laughs> yoksa yoksa ayağını darbe ya.
Allah Allah. Evet.
Bu konuda bir sevgi diyemiyorum, özür dilerim.
Arkadaşlar uyuyacağız.
Yani yenilmek çok da
Hihihiha.
Hadi.
gibi değil.
Emoji.
Kalem abi saldırıya gidiyor.
Çünkü zevk almıyorum ben.
Gösterdiği şey de bu.
Gösterge.
Lan ne?
Ama var ya gıcıktır diyorsunuz ya.
Gangnam Style eşeği.
Onlar demiyor, ben diyorum.
Beşiktaş oyunu nerede oğlum?
Hepsi senin şeyinde.
Onlar demiyor, ben diyorum.
Bak kalk. Tombik papanı kaldır. Ay bacağını kaldır bacağını.
Sevgi değil ya, sıkıcı ama.
Sen de yalancı.
Ama hiçbir sohbet ettin mi? Sohbet etmeden nereden biliyorsun sıkıcı olduğunu?
İşaret ben
Gamık olur. Gamık kaktüse dönüş.
o da bana desin gıcık diye.
Mutlu. Ih.
Evet, sarı yemek yedim yani onlarla.
Arkadaşlar bir saniye.
Bak, iyi bir insan, kesinlikle çok iyi bir insan.
Oo.
Tatlı bir insan ama
Koyunlu kılıf.
ona göre de ben sıkıcıyımdır. Çünkü hiç ortak bir
Ama şimdi şöyle.
Bu gaymiş.
şeyimiz yok yani.
Şimdi sen orada onun başkalarıyla ortak olan konularında muhabbet ettin.
Ne diyorsun oğlum?
Benim konum seninle nasıl ortaksa onlarla da sadece ortak olan konulardan konuşuyoruz ya.
Bir ayak.
Haliyle sıkılmıyorsun. Tutup da bana evliliktir, çocuktur, şudur budur konuşmadı.
Bir ayak.
Öyle sene muhabbet yapmıyorum ben.
Üstünlük.
Yapmıyoruz biz yani öyle.
Üstünlük.
Öyle yapsalar ben de sıkılırım ya. Ben gündem maddelerim oluyor yani.
Hayır. Delik çorap olmaz.
Açacak şimdi işte.
Yok, açmıyor.
Videonun sonu
Sevgi lütfen ciddi olun.
böyle bitmemeli.